Merhabalar, ben Perviz Geçirgen, Yüksekova doğumluyum. Yüksekova'da eğitimimizi tamamladık. Ondan sonra Çorum Hitit Üniversitesi'nde Siyaset Bilimi Kamu Yönetimini tamamladık. Akabinde İstanbul Aydın Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde yerel yönetimler üzerinde yüksek lisansımızı tamamladık. İç göç üzerinde ve yerel yönetimler karşılaştırmasında biz tezimizi tamamladıktan sonra bölgemize geri dönüş yaptık. Bölgemizde acaba bizden sonra gelen gençlerimiz için neler yapabiliriz? Bu konuda vatandaşlarımıza, bölge insanlarına ne gibi hizmetler sunabiliriz düşüncesiyle, şiarıyla biz bölgemize geri dönüş yaptık. Sonra Tüketiciler Birliği Hakkari Şube Başkanlığı'nı görevini üstlendik. Tabii bölgemizde tüketici bilincini oluşturmak konusunda yaptığımız çalışmalarda evet bölgede hem tüketici bilinci konusunda çok yetersiz olduğumuz bir bölgede yaşıyoruz. Bunun farkına vardık. İlk etapta tüketici bilincini arttırmak konusunda çalışmalarımızı tamamladık. Tabii çalışmalarımızı tamamlarken bölgemizde üretim ve istihdam konusunda çok yetersiz bir bölgede yaşadığımızın da farkına vardık. Tabii bunun için neler yapabiliriz? Onun şiarıyla Ester Kadın Kooperatifini kurduk. Kadınlarımızın öncülüğünde kadın çiftçilerimizin sayısını artırarak bölgemizde üretimin daha fazla bir seviyeye ulaşmasını sağladık. Ürün yelpazelerimizde daha fazla neler yapabiliriz? Sadece bir ürünle sınırlı kalmadan ovamızdaki zenginliğin farkına vararak daha güzel bir ürün yelpazesiyle üretime başladık. Bölgemizde ekonomik sorun yaşayan çiftçilerimizin, hem kadınlarımızın hem de diğer çiftçilerimizin bu konulardan bu sorunları nasıl bitirebiliriz ve daha iyi bir seviyeye nasıl oluşturabiliriz? Bunun düşüncesiyle projeler üretmeye çalıştık ve birçok insanımıza istihdam sağlama kararı aldık. Projelerimize bölgemizdeki insanlarımıza ekonomik alanda iyileştirme yapacağımızı ifade etmek isteriz. Tabii bu konuda üretimin çok yetersiz olduğu bölgede bunun üretimini nasıl da artırabiliriz? Evet, bir kadın kooperatifi kurarak aslında bunun çok yetersiz olacağını düşündük. Sonrasında neler yapabiliriz? Tabii vatandaşlarımızın istek ve arzularıyla beraber biz Yüksekova'da Şubat ayında yapılacak Ziraat Odası seçimlerine aday olduğumuzu ifade etmek isteriz ve bu konuda vatandaşlarımıza, ovamızdaki insanlarımıza ve ovamızdaki toprağımızın daha verimli bir şekilde bunu kullanma mahiyetinde adaylığımızı açıklamak istiyoruz. Ziraat Odası Başkanlığı'na eğer seçilirsem tabii bu vatandaşlarımızın teveccühü olur. Bu konuda neler yapacağımızı ifade etmek isterim. Vatandaşlarımıza da bunları duyurmak mahiyetinde Bir bir sıralamak isteriz. Tabii ilk etapta istihdamın çok yetersiz olduğu bölgelerden bir tanesi olduğumuzu tekrar söyleyelim. Buradaki vatandaşlarımız, gençlerimiz hep İstanbul'a göç ediyoruz. Öncelikle burada yapabileceğimiz ilk adımlardan bir tanesi burada en çok vatandaşların ürettiği elma suyu. Elmalarımızın, vatandaşlarımızın ürettiği elmaların elma suyu fabrikasını kurarak hem bölgede üretim yapan vatandaşlarımızın ürettikleri ürünleri daha iyi bir şekilde pazarlama konusunda ve kendilerine ekonomik katkı sunma mahiyetinde hem de buradaki gençlerimize istihdam sağlama konusunda bir adım atmış olacağız. İkincisi, ayçiçek yağı fabrikamızı kuracağız. Biliyorsunuz hepimiz bölgemizde, kendi bahçemizde, kendimizce sadece ihtiyaçlarımızı karşılama mahiyetinde ayçiçeği üretiyoruz. Ama bunu daha geniş bir yelpazede üretmek varken niye kendi sadece bahçelerimizde sınırlı kalalım ki? Kendi ovamızdaki çok verimli bir topraklara sahip olduğumuzun bunun farkına varalım. Ovamızda ayçiçek yağı fabrikasını da ikinci etapta tabii 4 yıllık görev süresince bunları yerine getireceğiz. İkinci fabrikamızı ayçiçek yağı fabrikası olarak bölgemizde inşa edeceğiz. Ve topraklarımızı ayçiçekle ekip donatacağız inşallah. Daha verimli. Hem toprak sahipleri kazanacak hem de fabrikada çalışacak insanlarımız artık dışarıdaki herhangi bir ile göç etmeyecek. Kendi bölgesinde istihdam edecek ve burada da ailesine büyük bir katkı sunacak. Üçüncüsü olarak da köylerimizde, bağ bahçelerimizde ürettiğimiz ürünleri bunu daha iyi bir şekilde komisyonculara bırakmadan ve köy pazarını bir direkt üretimden tüketiciye, üreticiden tüketiciye bunu sağlayacak bir köy pazarını kuracağız. Dördüncüsü olarak Ziraat Odası bünyesinde vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını ekim, çapalama ve sökme alanlarda kullanabilecek bütün ekipmanlarımızı Yüksekova'da Ziraat Odası bünyesinde temin edeceğiz. Beşincisi tabii Yüksekova'ya, Yüksekova'nın prestijine katkı sunacak ve Yüksekova'mıza yakışacak bir ziraat odası inşa edeceğiz inşallah. Tabii Ziraat Odası'nda binasında tabii bizim mühendislerimiz, ziraat mühendislerimiz olacak. Ziraat mühendislerimiz tabii gelen vatandaşlarının herhangi bir alanda üretim yapmayı düşünen vatandaşlarımıza rehberlik edecekler. Tabii bütün yaşanan sıkıntıları, hastalıkların hepsini rehberlik mahiyetinde ziraat mühendislerimiz çiftçilerimize yol yordam gösterecekler. Bu konuda büyük bir ehemmiyet kazanıyor. Bizim ziraat Binamızın altında da çiftçilerimizin daha güzel ve daha ferah ve daha ekonomik bir lokanta kuracağız. Çiftçi lokantamızı kuracağız. Çünkü çiftçilerimiz çok mağdur, gerek dışarıdaki lokantalarımızda daha gelip gerçekten de yemek yemeden köylerine geri dönen çiftçilerimiz var. Bu alanda da daha makul seviyede yemeklerimizi orada pişireceğiz. Çiftçilerimizin evi olacak orası. Diğer bir konuda üretim alanında da şeker pancarımızı üreteceğiz. Biliyorsunuz 1987 ile 94 dönemleri arasında Yüksekova'da üretilen şeker pancarı tekrar üretim için biz adım atmış olacağız ve bu konuda da ekonomik boyutta da çiftçilerimize daha güzel bir katkı sunacaktır. Yüksekova üretecektir. Çiftçilerimiz hep her zaman kazanacaktır. Biliyorsunuz bir diğer alanda sürekli tüketim yapan ve dışa bağımlı olan bir bölgede yaşıyoruz. Ama ne yazık ki daha önce de mesela birçok bölgemizin salatalığı, domatesi meşhur olan bölgelerimizden bahsediyoruz. Bunun en bariz örneği Doski salatalığı var, domatesliği vardı. Tabii bunu babamızdan, dedelerimizden bunu hep duyardık. Ama maalesef şu an bu yok olmuş bir seviyede. Tekrar bunu canlandırma mahiyetinde iklim koşullarının uygun olduğu bölgelerimizde seralarımızı kuracağız. Ve burada artık dışa bağımlılığımızı sebze ve meyve konusunda minimum seviyeye getireceğiz inşallah. Tabii diğer alanlarda sadece bu seracılıkla yetinmeyeceğiz. Birçok alanda büyükbaş, küçükbaş veya kanatlı hayvanlar alanında çiftliklerimizi kuracağız. Çiftliklerimizi kurarak temiz, sağlıklı et tüketimini ve süt tüketimini daha makul seviyeye nasıl getirebiliriz? Bunlar kendi Yüksekova'mızda bulunan çiftçilerimiz üretecek ve direkt üretim alanlarına tahsis edecek. Birçok alanda şeker pancarımız konusunda da diğer bütün ürünlerinde alım garantisi vereceğiz. Biz oda olarak, ziraat odası olarak bütün çiftçilerimize ürettikleri bütün ürünlerin alım garantisini vereceğiz. Biz pazarlama konusunda yetersiz kaldığı bütün alanlarda biz devreye gireceğiz. Biz çünkü bu oda çiftçilerimizin odası. Eğer bu oda Yüksekova'nın gereksinimlerini karşılayamayacaksa, çiftçilerimizin sorunlarını çözemeyecekse bu odanın hiçbir mahiyetinde, hiçbir alanda bir yeri yoktur. Olmaması da gerekiyor. Tabii diğer alanda üretim ve tüketim konusuna kadar bütün zirai ilaç ve gübre, bütün alanlarda biz odanın bünyesinde bayiliklerimizi alacağız. Artık çiftçilerimiz hiçbir yerde daha fahiş bir fiyata bütün zirai ilaçlarda ya da gübre konusunda vesaire Üretim alanında ne gerekiyorsa hiçbir alana gerek duymadan kendi odasında, kendi bünyesinde çalışacak vatandaşlarımıza biz bu bayiliklerimizi alacağız. Artık çiftçilerimiz gelip odasında ilaçlarını, gübresini hepsini temin edebilecek bir seviyede. Tabii biliyorsunuz köylerimizde su kanalları olsun veya köy hayatında birçok sorunlar tekabül ediyor. Dolayısıyla da bunu nasıl çözebiliriz? Ziraat Odası bünyesinde iş makinalarını, hidromek gibi iş makinalarını temin edeceğiz. Çiftçilerimize hiçbir ücret vermeksizin makinamızla, operatörümüzle beraber çiftçilerimizin tabii köylerimizi sırayla hangi köylerimizin sorunu varsa o köye gidecek, bütün kanallarını açacaklar, kanal temizliğini yapacak ve diğer köylerin bütün sorunları varsa iş makinesiyle bunları çözebilecek mahiyetinde olacak. Çünkü Ziraat Odası demek çiftçilerimizin evi demek. Eğer gerçekten biz bu görevleri yerine getiremiyorsak orada durmanın da bir anlamı yok. Çiftçilerimize sürekli yardımcı olacağız. Onların ihtiyaç duyduğu her yerde biz olacağız. Biz tarlada olacağız. Biz bürokratik yerlerde olacağız. Bütün temaslarımız olacağız. Çiftçi neredeyse, çiftçinin sorunu neredeyse biz çözüm mahiyetinde orada olacağız. Bu konularda bu çalışmalarımızı yapacağız. İnşallah daha müreffeh ve üreten bir Yüksekova için diyoruz. Hep birlikte el ele verelim. Ovamız artık gerçekten tüketimden ziyade üretimle anılacak bir yer olacak. Bir model haline getireceğiz. Bunu hep birlikte çiftçilerimizle beraber el ele vererek bunları sağlayacağız. İlk günden bugüne kadar hep söylediğimiz tek şey bu. Üreten bir Yüksekova için hem gelenekçi hem de yenilikçi bir anlayışla hizmet edeceğiz. Yüksekova'ya daha üreten bir seviyeye getireceğiz inşallah. Bu konuda Ziraat Odası seçimleri için yarışan bütün adaylara başarılar diliyorum. Hepimiz biriz. Tek gayemiz Yüksekova olsun.